Düşme dadaşı. Ne olacak bu garibin hali oğlum?
Zavallı kızcağız. Yaşıtları okula gidip ders çalışırken onun başına gelmeyen kalmadı.
Bu daha yavru oğlum. Bana kalsa hiç yanımdan ayırmam. O artık babanın bize yadigarı. Ben ölünceye kadar yanımda kalsın. Yoldaşım olsun.
Madem istememiş, çıkıp bu halde bize geri gelmiş, bizimle kalsın ana. Artık o benim kardeşimdir. Ben abisiyle ablasına haber vereyim hastalığını.
Sağ ol oğlum.
Hayat, canım, sen bu eve niye geri döndün güzelim?
Ben artık o eve geri dönemem abla. Onlar beni istemiyorlar. Zaten sıkıntıları kendilerine yeter. Bir de benimle uğraşmasınlar.
Ama sen biliyor musun Sıraç aben, Berat aben senin için neler yaptılar? Neleri çiğnediler? Ha?
Biliyorum. Bak, onlara da yük oldum o kadar.
Böyle düşünme. Sen o evin kızısın. Yük olmadın. Sıraç aben seni asla burada bırakmaz.
Ben burada iyiyim abla. Kadriye anne, annem gibi. Berat abim de çok iyi bir insan. Sıraç abim beni anlar. Mutluluğumu istiyorsanız bırakın beni abla.
Aynen böyle.
Ne? Kız ne diyorsun? Yarası ağırmış mı? Ölecek mi? Ya Bekir?
Sıraç abim Bekir'i İstanbul'a kaçırdı. Kerem de polislere görmedim demiş. Yani hiç kimse bilmiyor onun yaptığını.
Bekir'e.
Ya Rabbim, şu çocuklarımın hallerine bir bak hele. Birisi gider bizi polise verir. Zeliha desen o kimin kızıdır ben anlamadım hala. Ötekisi desen o küçük için kalkar dayak yer. İçi rahat etmez bir de kalkar adam vur. Aferin anasının kızı. Sen bir de buralarda bizi dinlemeye mi geldin ha?
Yok, ben su içmeye gelmiştim.
İyi hadi iç bakalım. He? Ne yapacağız kız şimdi?
Ne bileyim ana.
He, ne bileyim ana. Ne bileyim ana.
Hayat. Gülüm benim. Güzeller güzeli kardeşim. Ne olduysa oldu artık ha. Ne varsa geldi başımıza ama bitti artık. Hadi kalk giyin seni evimize götüreyim.
Yok abi. Canım abim benim. Sen beni bir kere bile üvey görmedin. Bir kere bile kötü bir söz etmedin bana. Seni nasıl kırarım? Ama biraz beni de anla. Gelemem artık o eve. Gelmem.